Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Ali Hikmet Paşa Spor Tesislerini baştan ayağa yenileyerek tam donanımlı bir spor kompleksi haline getirecek. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yapılan tesisin, mevcut haliyle şehrin ihtiyaçlarını karşılayamaması dolayısıyla alanda yenileme çalışmaları yapılarak yarım kalan işler tamamlanacak ve ek binaların da işlevi artırılacak. on iki bin üç yüz doksan sekiz metrekare alan üzerine kurulu tesiste, yirmi sekiz bin dokuz yüz metrekare yeşil alan olacak. otuz beş bin sıfır seksen iki metrekare sert zeminin bulunacağı komplekste her ayrıntı özenle düşünülerek hayata geçirilecek. on bin beş yüz seksen dört metrekare açık gezinti alanları, bin yüz metre yürüyüş yolu, üç yüz yetmiş metre çift şerit bisiklet parkuru, üç yüz yetmiş iki otomobil ve sekiz otobüs kapasiteli otopark, kafeteryalar, seyir terasları, mescit alanları ile piknik çayırının bulunacağı kompleks için ilk kazma önümüzdeki pazartesi günü vurulacak. Gençlere ve spora her alanda destek vererek önlerini açacak çalışmalar gerçekleştiren Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın talimatıyla başlanan projeyle, Balıkesir'de birçok genç sporcu yetişecek. İçerisinde idari binalar, futbol sahaları, fitness, streetball, macera parkı, güreş antrenman sahası, aletli ısınma ve antrenman sahaları, iki açık, iki kapalı tenis kortları, basketbol sahaları, kapalı spor salonu içerisinde handbol, voleybol sahaları, fizik tedavi üniteleri, amatör spor kulüpleri için malzeme odaları, soyunma odaları ve tribün bloklarının yer alacağı tesis, gençlerin, aileleriyle de vakit geçirebileceği spor amaçlı bir kompleks olacak. Hafta sonlarında yaklaşık on bin kişiye hizmet veren kırk dört yıllık tesisin, şehrin ve gençlerin ihtiyaçlarına cevap veremediğini belirten Başkan Yücel Yılmaz, gençlerimize ve spora yönelik projelere büyük önem veriyoruz. Geleceğimizin teminatı, yarınlarımızın umudu gençlerin sporla iç içe olması, en az bir branşta spor yapıyor olması bizler için çok değerli. Tesis içerisinde mevcutta bulunan Balıkesir Spor antrenman sahalarını yeniliyoruz. Balıkesir'imizi uluslararası arenalarda, olimpiyatlar temsil eden başarılı sporcularımız var, her biriyle gurur duyuyoruz. Onlar gibi genç sporcularımızın yetişmesi adına böyle kompleksler oluşmamız gerekiyor. iki bin yirmi yılı sonunda Gençlik ve Spor Bakanlığımız ile beraber Birleşmiş Milletler yetmiş beşinci Yıl Ofisi desteğiyle Birleşmiş Milletler yetmiş beşinci Yıl Gençlik Merkezi'nin yapımını tamamladık. Şehrimize daha nice güzel yatırımlar yapabilmek için çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz, ifadelerine yer verdi.